Değerli dostlar, ya ben bir şey merak ettim. Şimdi eskiden hani biz çocukken, hani daha 2 yıl 3 yıl öncesine, pandemiden öncesine kadar çok değil. O zamanlar mesela Ramazan geldiğinde Ramazan'la ilgili paylaşımlar yapılırdı. Hani bizler tarafından değil, ha, reklamlarda, Instagram'da sıkça görürdük, videolarda görürdük. YouTube'da mesela görürdük, televizyonda çok çıkardı mesela sofranıza bereket falan fistan gibi şeyler çıkardı. Ya bu sene ben göremedim. Ya ben göremiyorum ya da paylaşılmıyor. Bilmiyorum. Yani öyle bir şey var mı yok mu? Siz de bir yorumlarda belirtin. Bence var. Çünkü hani eskiden şey neydi o? Pide pide. Ramazan pidesiyle mesela reklam yaparlardı televizyonda. Ulan Coca-Cola bile reklam yapmıyor be o şekilde. Ama bilmiyorum. Yani ben görmüyorum.